Fenerbahçe, Şampiyonlar Ligi'nde grup aşamasına kalmak için Benfica'yı deplasmanda yenmek zorunda. Her türlü beraberlikte mücadele uzatmaya gidecek. Benfica'nın geçen sezonki iç saha performansı gayet iyiydi. Portekiz'de sadece Braga'ya iki ila bir kaybettiler. İç sahadaki diğer yenilgiler Avrupa'da geldi. B A R C E L O N A D A N duble Benfica, Barcelona ile geçen sezon hem Şampiyonlar Ligi'nin grup aşamasında hem de son on altı turunda karşı karşıya geldi. Barcelona, yedinci hafta mücadelesinde Benfica'yı deplasmanda beş ila dört mağlup etti. Bu mücadelede Portekiz ekibinin on kişi kaldığı da unutulmamalı. Sonrasında iki takım, son on altı turunda eşleşti. F E Y E N O O R D D E V I R M İ Ş T I Barsa, o maçı bir ila sıfırlık galibiyetle kapatırken bu kez on kişi kalan taraf Katalan temsilcisi olmuştu. Benfica'yı deplasmanda deviren takımlardan biri ise son derece tanıdık. Fenerbahçe'nin önceki turda saf dışı bıraktığı Feyenoord, Benfica deplasmanında üç ila bir ile gülmüştü. Temsilcimizden rövanşta iyi bir performans bekliyoruz.